Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Poppy Playtime Chapter iki bölüm ikiye hoş geldiniz. En son böyle bir puzzle'da kalmıştım. Eğer ki ben bunu videoya alsaydım zaten video iki saatin üstü falan olacaktı. Yani üç saat on saat buna uğraştım. Tabii ki de abartıyorum ama hani en az on dakika yirmi dakika buna uğraştım arkadaşlar. Ya yapmayı başardım sonunda. Şimdi kaldığımız yerden hazırsanız devam ediyoruz. En son musical memory bilmem ne onu yapmıştık. Bunzo kafamıza atlamıştı. Bir olaylar molaylar yaşanmıştı. Şimdi burası açıldı. Buradan ilerliyoruz. Koşmayı unuttum. Şimdi burada bir elektrik puzzle görüyorum. Kolaya benziyor. Tamam. Bunu buradan döndürsek. Şimdi kapanma yeri nerede? Şurası. Şuradan vurabilir miyim? Tamam. Zıpla. Çıkamadım yukarı. Gör beni. Bak buradayım. Heh, gördü. Sensör işe yarıyor. Şimdi buradan buraya. Buradan buraya. Ve ooo korktum. Evet, buraya bir oo. Bunlar ne? Buraya bir sandalye konulmuş. Burada bir olaylar molaylar yaşanmış. Üst kata çıkıp buradan gidelim. Buradan gelmiştik zaten. Şurada şurada bir şeyler vardı. Kafamızdan bozo geliyordu. Şimdi yukarı mı çıkacağız? Aynen öyle. Kafa gitti benim şu an ya. Yok, niye koşamıyorum? Ha? Evet.
Whoa, you did fantastic! Who gave you permission to be this smart?
Fantastiksin diyor. Her zaman öyleyim sağ olasın.
Mommy is super proud of you, but I'm sure she's already told you that herself.
Mami diyor, mami diyor. Çok süper poppy diyor.
Our next game is Whack-A-Wuggy. Head downstairs and have fun!
Ve kavagi. Öbürkü oyun oymuş. Ah, şimdiki oyunumuz bu. Bir heyecan yaptım ya. Bir zorlanmayız inşallah. Ha, direkt sade sade girecek miyiz? Böyle bir anlamı kalmaz ki oyunun ya. Ha açılıyor. Wow, ilk kez kapı açılıyor. Uy. Bana ver buradan bir kırmızı el. Benim aldı o mami, annem anne aldı benim o kırmızı elimi. Ben kırmızı elimi özledim ya. Üf. E böyle çok sade sade olmaz ki ya. Uf, korkmaya başladım yavaş yavaş. Hmm.
Welcome to Whack-A-Wuggy.
Vakivagi'ye hoş geldiniz.
This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities.
Hoş bulduk. Ability, yetenek metenek diyor.
A dual palm grab pack will be provided to you for this test.
E benim kırmızı elim yok, hile var.
Around you are eighteen sizable holes. An adorable Huggy Wuggy toy could appear out of any one of these holes.
on sekiz tane şey varmış içinden böyle küçük little middle Huggy Wuggy'ler çıkıyormuş.
If one comes out, hit it with your grab pack.
Kafasına vur diyor, çak diyor.
That's all.
Woohoo yap diyor.
Good luck.
İyi şanslar diyor. İnşallah, inşallah. Böyle vuracağız kafalarını tokmakla.
In this game used to have strings attached to them so they could be pulled back when they got too close to the
Aa geldi cici anne. Bıkkı bıkkı diyor. Bir şeyler diyor, anlamadım.
Hmm. Have fun.
Have fun. Ha, flashlight kullanalım, tamam. Allah, sesler geliyor, hayır. Aa, sesler geliyor. Git. Aa! Patlat kafasına. Pişiu pişiu yapacağız. Aa! Oğlum ben beceremiyorum ya. Üf. PlayStation'da hassasiyet çok zor iş be. Git bakalım. Bay bay sana. Sana böyle şey. Aa! Çaksana oğlum ya. Atladı. Atladı. Atlamadı. Helal olsun. Aa, yeşil Agi'yi çok sevdim ben. Git. Sevdim ama bu gitmeni şey yapmaz. Mavi Agi. Sihirbaz kanka. Küçük sihirbaz kanka. Çocuğu. Oo pembişle. Uuu. Ölmeyelim ya. Ben bundan ölmek istemiyorum. Bir de oraya bakarken arka taraftan jumpscare yiyeceğim. Öyle bir altıma yaparım ki ya. Yapmayın bana böyle şeyler ya. Ellerim titriyor şu an korkudan. Yeşil kanka. Oğlum boru sesleri geliyor bir de anında. Çok korkuyorum ya. Boru sesleri geliyor yani bir şey yok. Aa, boru sesleri geliyor. Görünürde bir şey de göremiyorum. Daha da korkuyorum. Hani acaba arkamda falan atladığım bir yer mi var? Arkam yüzüme bak, bak bunun gibi, bunun gibi, bunun gibi. Ne zaman biteceksin sen? Sen ne zaman bitecek? Ağrıdı. Allah'ım. Hiç jumpscare yemeden tamamladım. Oo.
Hooray!
Çok heyecan yapıyorsun ama ya.
Proud of you.
Bir de PlayStation'da hassasiyet de zor. Etrafımda da dönemiyorum.
For you.
Aha. Akıllı ol lan böyle. Akıllı ol. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Senin böyle yüzüne şlap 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 vururum ha. Bakalım arkadaşlar. Şimdi tren kodunun şekilleri böyle olacak. Bunda var bir tane bir tane böyle pembişli mi? Bir şeyli var. Ee, bu da renkleri tam.
Left to play.
Not bad.
Sad. Mommy was hoping you'd stay here forever.
Ben de çok üzülüyorum. Yapma ya.
Never too late.
Bunuz oyununda da böyle şeyler yaptım. Ben çok üzüldüm ya. Yapma. <laughs> Bir de ilk ağlıyor sonra gülüyor. Evet. Buradan devam edeceğiz. Evet. Burada birkaç tane lan. Hah. Grab pack'ler görme işleminde bulunuyorum. Şimdi burada bir merdiven. Parkur mu diye düşünüyorum ki. Hop bakın şimdi, bakın şimdi.
Click the button to feed me candy.
Beni beslemek için butona basıyor. Çok acıkmış maalesef. Siz besleyebilirsiniz arkadaşlar. Allah sıkıştım sandım. Oyun bana girdi zannettim. Evet. Ne diyor? Cart corridors. Cart corridors. Burası neresi? Evet. Merhabalar. Oh. <gasps> Hayır! Hayır! Mavi sihirbaz kanka mı o? Hayır! Bu mavi sihirbaz kankanın ısı. Ben anladım. Pembiş sihirbaz kanka. Yardımcı mı olacağım bana? Sağ ol. Eyvallah. Teşekkür ederim. Sen iyi insan. Gitme. Ben seni sevdim. Sen gitme. Gitti ya. Üf. Ben bunu bir dahaki oyunlarda görmek istiyorum. E nereye gittin? Kanka. Mavi sihirbaz kankanın pembe versiyonu. Uuu, evet. Şimdi buradan elektrik alacağız. Şuraya böyle hum diye bir vuracağız. Sonra buradan yine şuraya gidiyor. Yani burada kırmızı yanıyor. Buradan alalım. Buradan buna vuralım. Ko- Bu arada o pembeliği bir daha görmek güzel olur aslında yani. İler Evet. Sen kimsin? Beri. Merhaba Beri. Ne yapacağız seni? Gel getireceğiz mi böyle? Anladığım kadarıyla sen fırıldak gözlü Beri'sin, değil mi? Gel Beri. Gel gel gel. Şimdi seninle çok işimiz var Beri. Seninle parkurlar yapacağız. Şimdi buraya e, bu yeşil şeylerden vermek için yine şuradan alsak. Sonra bunu versek bu kapı açılıyor. Sonra şimdi nerede? Buradan alsak.
Vallahi buraya vursak tamam. Şimdi buradan alsak. Aa, olmadı. Bunu açacağız tabii ki mantıken. Gel bakalım fırlak gözlü Beri. Seninle iyi dostluklar kuracağız, tamam mı? Sana güveniyorum Beri. Sen beni satmazsın. Sen iyi insana benziyorsun. Evet, buradan bunu alalım. Nereye? Buraya vuralım. Şimdi buradan bunu alalım. Buraya vuralım. Buradan da bunu alalım. Buraya vuralım. Uf, ne zeki insanım be. Evet, gel Bericiğim. Şimdi öncelikle bir sakin oluyorsun. Öncelikle sakin oluyorsun. Şimdi seninle ne yapacağız biliyor musun? E, sobelemece oynayacağız. Ama bak bu çok eğlenceli bir oyun, tamam mı? İlk önce sobelemece yapmak için bak şuradan şey gelmişti. O pembiş uu, uu gelmişti. Şimdi ilk önce sobelemece, e, sobelemece diyemiyorum. Sobelemece oyunumuzu oynamak için şimdi sen şuradan git, şuraya git. Orada ona kadar say, ben saklanacağım, tamam mı? Ebeleyeceğim sonra beni. Hadi bay bay. Ee, görüşürüz. Bak say orada, ben kaçacağım, tamam mı? Hadi say sen. Oh. Ah tamam. Şimdi bizi Beri kovalayacak falan. Yapmayalım böyle. Arkadaşlar e, bence şey yapalım. Videoyu üçe bölelim. Videomuz burada bitsin.